Selamlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Telemon'daki gelişmelerden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz ki PvP gibi bir güncellemesi var. Buna bakacağız. Bunun dışında Ton ağında birkaç tane daha yeni oyunun geri sayımı başladı. Bu oyunlar arasında hangilerine girmeliyiz, hangilerine girilebilir, girilemez bunların araştırmasını yaptım. Bunlara bakıyor olacağız. Öncelikle Telemon'dan başlayalım. Telemon'da bildiğiniz gibi 6-7 gündür devam ediyoruz ve şurada göreceğiniz gibi bugün yaklaşık bir 6500 daha çektim. Pika Coin hala sabit 0.01, yani şu an bu oyunda bir problem yok. Düzenli bir şekilde devam ediyor. Gayet de memnunum açıkçası. Bu saatten sonra bu PvP olayının ne olduğunu şurada 4 gün 14 dakika kalmış. Bunun sonucunda ben biraz videolarını izlemiştim. Burada PvP paketini açanların içinden şu şekilde kartlar çıkıyor. Bu kartlara sahip olmayanlar muhtemelen PvP alanında kazanamayacaklar burada bir şeyler. Ben öyle anladım. Ama ben bu oyuna, yani bu paketi açmayı şu an için düşünmüyorum. Çünkü önümüzde birkaç tane daha oyunun geri sayımı başladı ve benim çok hoşuma gitti. Onlara geçtiğimiz zaman siz de anlayacaksınız neden olduğunu. O yüzden şu an Telemon için söylenecek çok çok da bir şey yok. Bunu yani hiç başlamadıysanız şu an bu paket alınabilir. Evet, ama ben halihazırda oyunda olduğum için ben gereksiz buluyorum şu an. Çünkü benim zaten bütün slotlarım dolu yani gördüğünüz gibi. Devam edelim. Burada Alien Mine'de yeni bir oyun var. Bu oyun hakkında bir önceki videomuzda konuşmuştuk, hatırlıyorsunuz. Şimdi birazcık ona bakalım istiyorum. Bu Alien Mine'da biliyorsunuz ki Alien Mine'ın ana coin'i burada Alen diye geçiyor. Alen'in de şu an fiyatı şu şekilde gördüğünüz gibi. 3 gün 16 saat kaldı. Bu muhtemelen yavaş yavaş artacaktır diye düşünüyorum. Ama tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Artmaya da bilir. Biliyorsunuz ki ton oyunları yeni yeni popülerleşmeye başladı ve bence ben yani bu boğa sezonunda ton oyunlarının böyle ses getireceğini düşünüyorum. Alien Mine'e dönecek olursak burada arkadaşlar, burada benim anlamadığım bir şey vardı ve bir önceki videoda söylemiştim. Biz burada oyunun içerisinde Mine token'ı kazanıyoruz ve bu Mine token'ı sabit değil. Biliyorsunuz ki Telemon'da sabit 0.01 dolar ama burada sabit değil. Bu böyle olunca bu Mine token üzerinde sürekli bir baskı oluşturacaktır. Yani buna girmek isteyenler olabilir ama ben buna girmeyi tercih etmeyeceğim. Çünkü yeni bir oyun var. Onun da ismi şuradan bakabiliriz. Şu an zaten Ton ağında şöyle yapalım. İkinci sırada Saiyan diye bir tane oyun çıkacak. 6 gün 15 saat 5 dakika sonra başlayacak ve ben bunu biraz inceledim. Açıkçası bana Telemon oyununa çok benzer bir oyun gibi geldi. Şuradan da biraz inceleyecek olursak gameplay'ine. Şimdi burada basitçe açıklanmış fakat burada en önemli konulardan bir tanesi oyun içerisinde Zen token kazanıyoruz ve bu Zen token'ı arkadaşlar burada pegged at stable value of 0.01 dolar demiş. Yani 0.01 dolara sabitlemişler. Biz bunun aynısını Telemon'da da görmüştük ve aynı şekilde 3 paket var burada. Telemon'da da 3 paket vardı. Yani ben bu oyunun sahiplerinin aynı olup olmadığını bilmiyorum ama ya kopya çekmişler ya da sahipleri aynı ama bizim için fark etmez. Bu önemli bir metrik bizim için. Şu an bu 0.01 dolara sabitlenmiş olması güzel bir olay. O yüzden buna şu an daha sıcak bakıyorum ve aynı şekilde oyunun içerisinde işte upgrade etme seçenekleri de hep Saiyan token'la olacağı için şu andan ben bu token'a, yeni çıktı zaten, ufak bir miktar yatırım yapmayı düşünüyorum. Yani bir 100, 150, 200 dolar civarındaki oyun açılırken eğer bir kazanç sağlarsam o parayla bu oyuna giriş yapmayı düşüneceğim. Şu an için böyle bir plan çizdim. Bunun dışında bir oyun daha var. Onun da Kuş diye yeni çıkacak o da. Bunu da yarınki videoda konuşmayı düşünüyorum. Bu oyun da çok gerçekten hoşuma gitti. Çok detaylı ve çok strateji üzerine bir oyun. O yüzden bunu biraz daha araştırıp ondan sonra size sunmak istiyorum. Saiyan'la ilgili detaylı oyun açıklamasını, gameplay'ini oyun başladığından sonra oynayarak beraber öğreneceğiz. Şu ana kadar Saiyan'la ilgili söylemek istediklerim bu kadar. Özetle söylemek gerekirse Telemon için eğer henüz girmediyseniz belki şu an bu paketle yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte PvP paketiyle girilebilir. Çünkü PvP demek güncelleme demek, oyunun biraz daha devam edeceği anlamına geliyor. Onun dışında Alien Mine'a girmeyi düşünmüyorum. Bunu pas geçeceğim. Çünkü dediğim gibi Mine Token sürekli satış baskısı olacak. İçeride kazanacağız ama satış baskısı olacak. Saiyan oyununa da Telemon'a çok benzediği için biraz uzun süreceğini düşündüğümden dolayı biraz daha güven verdi bana. Buna girmeyi düşünüyorum. 6 gün 15 saat var. Zaten Telemon'dan gelen parayla buna biraz yatırım yapacağım öncesinde ve bakalım, yani sonuçta hep beraber görmüş olacağız. Eğer bu oyunu henüz daha kurmadıysanız bana destek olmak için aşağıdaki linki kullanıp oyunu kurabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.